Gençlik yıllarındaki yaklaşımınızla sonraki yıllardaki yaklaşımınız değişiyor mu? Değişti mi? İslam'a bakış açınızda da değişiklikler oldu mu?
Buna şöyle diyelim, yani bunu gelişim olarak değil de gelişerek değişim diyelim. Yani bütün bir defa hayatı yaşadıkça birçok, yani İslam'ın zenginliklerinin de farklılığını görüyoruz.
Yani örneğin siyasette referans olarak İslam'ı kullanacak mısınız?
Yani
Hayır. Bir defa bizim siyasette bizim referansımız anayasadır, millet iradesi.
İlnur Çevik.
Şimdi ve bir de şunu açıkça söyleyeyim. Yani bir defa bizi birileri bir yerlere oturtmak istiyor. Biz dini esaslara dayalı bir devlet anlayışını kabul ediyoruz. Biz dini esaslara dayalı bir devlet anlayışını kabul ediyoruz.